Merhaba canım takipçilerim, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi bir, gece saat bir, boş ver. Şimdi bu arada abone olun, yorum yapın, emoji bırakın, bir şeyler yapın. Beğenin, beğenin, beğenin lütfen. Şimdi bakıyoruz hemen sabah saat yediye gelelim. Nasıl? Bu arada çok agresif bir dönem, sakin olun. Bol meditasyon yapın derim. Geç. Ama yediden, sekizden, dokuzdan, ondan bir hayır yok. on bire gel. on bir otuz. Güzel. on bir otuz oluyor. Kariyerle ilgili özellikle çok iyi. İşle ilgili, iş başvuruları ile ilgili, e, bir sürü, yani o işle ilgili konularla ilgili kesinlikle çok pozitif ve çok olumlu bir etki var. E, bunu söyleyebilirim. Kazançlarla ilgili çok pozitif bir etki var. E, düşmanlarınızı yenen bir açı var. Kişiyi çok ciddi anlamda koruyan bir açı var. Meditasyon yapmak için, spiritüel, ruhsal çalışmalar için kesinlikle çok iyi. on bir buçukla on iki arasında. Çok iyi. Dönem olarak da güzel, güçlü bir dönemin içine giriyor. Ee, kesinlikle kullanılması lazım derim. Evet. Yalnız bir şey de kontrol edeceğim şimdi. Saat on üçe değil, direkt on dörde bak. Ya bir şey söyleyeyim mi? on dörtte yine dediğim gibi dünkü gibi parayla ilgili çok iyi. Yani gezegenlerin açısından dolayı on dört para üstüne kesinlikle çok iyi. Burada bir saat aralığı da verelim. on dörtten on dörtten on dört otuza kadar oluyor. on dörtten on dört otuza kadar kesinlikle çok iyi. Yani pek çok şey için kullanabilirsiniz. Çok müthiş bence. Onu söyleyeyim. Ee, on altı, on yedi geç, on sekiz geç, on dokuz. Bakalım. Ee, aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok önemli bir kısmı atladık. on sekiz otuzda, on sekizde değil, on sekiz otuzda eğitim konuları ile ilgili, e, yurt dışı ile ilgili, yurt dışına başvurularla ilgili ve eğitim konuları ile ilgili kesinlikle çok iyi. Yani herhangi bir eğitim başvurusu yapmak istiyorsanız ya da, e, özellikle işte yurt dışı ile ilgili başvurularla ilgili, e, çok olumlu, çok pozitif bir etkisi var diyebilirim. Ama bir dakika.
Başka bir şey daha kontrol edeceğim şimdi. Emm, yok vazgeçtim ya. Merkür M K S, Merkür ölü. Ee, olmuyor. Siz yine saat on iki falan kullanın. Vazgeçtim. Eğitimle ilgili çok iyi dedim ama aa, olmuyor. Sıkıntılı oluyor sonra. Problemli oluyor. Ölü gezegen sevmiyoruz. Ee, çalışmıyor. Problem çıkartıyor. Olmuyor. Saat yirmiyi zaten beğenmedim. Ay şurada Mars Satürn niye çıkmadı ya? Dönem olarak şimdi bakalım. Aa, çıkmayı tuttu. İnanmıyorum. Bazen böyle bazı daşalar, dönemler gitmiyor. Yani işte o ne döneminde başladığı da çok önemli ya. Ee, saat on bir buçuk da çok iyi biliyor musunuz? Ya ama şöyle on iki, yani on bir buçukla on iki çok daha iyi. on bir buçuğun hani güzel açıları var, iyi açıları var, pozitif bir etkisi var. Kesinlikle. Ee, ama daşasını sevmedim. Yani başladığı dönemi sevmedim. Başladığı dönemi iyi değil. Ee, başladığı dönemi kötü. Ee, işte bazen mesela transit olarak iyi oluyor ama daşalar var. Hani oradaki dönemler. Bak şöyle göstereceğim bunu. Bir dakika. Neyden baktığımı. Bakın görün anlayın diye. Şöyle bak. Şimdi bak mesela bu harita. Haritada burada bu haritada transitler var ama bak bir dakika. Şurada şey var. E, daşalar, dönemler var. Görüyor musunuz buradaki? Ay şuradaki dönemleri. Şu. Ha. Şurada dönemler var. Şimdi bazen harita iyi oluyor. Tamam mı? Şu harita iyi oluyor. Ama dönemler kötü oluyor. Burada mesela Mars Satürn iyi değil. Ee, o yüzden mesela bugün bakıyorum. Yani ben hem Daşa iyi olsun, hem Navamşa haritası yani sonradan gelişeceği nokta iyi olsun, hem dönemi iyi olsun diye hepsine birden bakıyorum. Ee, sadece astroloji haritaya değil, ee, onun dışında işte puanlarına bakıyorum. Hepsine birden özellikle baktığımdan dolayı, e, bazen böyle saat bulmak o kadar kolay olmuyor. E, biliyorsunuz zaten en iyi, en çok beğendiğim saati de veriyorum. İşte mesela işte yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki gerçekten çok beğendiğim bir saat. Çok beğendiğim, e, bir dönem. E, o a-, apayrı bir konu yani hani. Öyle za-, zamanlar, öyle verdiğim saatler de var. Bu arada katıl butonuma girdiğin zaman bilgisayardan ve telefondan içinde Jüpiter, e, üyeliğinde, e, Jüpiter bölümünde altı saatlik Sözcüklerin Gücü diye bir eğitimim var. Aynı zamanda o üye olduğunuzdan itibaren o ay yeni ay, e, meditasyonuna, e, katılabiliyorsunuz. Canlı olarak yapıyorum. Bir enerjisel çalışması, enerji yollaması yapıyorum.
Ee, bizim gruba, o gruba özel oluyor. Aynı zamanda soru cevap yapıyoruz. Katılabiliyorsunuz kesinlikle. Çok güzel, e, bir video oluyor. E, yani bir çalışma oluyor enerjisel. Böylelikle hani benle daha ufak bir grup içinde böyle özel bir çalışma da yapabiliyorsunuz. Fiyatı da çok uygun bir şey. üç yüz elli lira gibi bir şey. Hem içinde bir sürü eğitim videoları var dışarıda binlerce liraya satılan. Hem bir tane benle beraber birebir işte toplu olarak yapılan canlı yayın, e, enerji çalışması videosu o an o güne özel. Hem de sorularınızı cevaplayabiliyorsunuz. Bir de emojileriniz ön sırada çıkıyor gibi toplu bir paket var. Hepsini de alıp değerlendirebilirsiniz aynı zamanda. Evet. Şimdi ha bu arada şunu söyleyeceğim. YouTube kanalımdaki meditasyon videolarını mutlaka seyredin. Oynat listesinin içinde birbirinden, e, güzel, birbirinden önemli sayısız videolarım var. Hepsinden faydalanmanı ve hepsini tek tek seyretmenizi çok tavsiye ediyorum. O, e, meditasyon videolarım sayesinde sayısız insanın hayatı değişti ve sayısız insanın hayatında birbirinden mucizevi ve birbirinden güzel, e, sonuçlar elde ettiler. O yüzden mutlaka hepsinden faydalanın derim. E, bu da ayrıca önemli bir ayrıntı. Evet, güzel bir gün, yeni bir güne daha, e, sizlerle beraber konuşacağız. Bakalım neler olacak. Beyza tamam mıdır? <laughs> Ne diyorsun? Şunu söylemek istiyorum. Son yalnız bir şey söyleyeceğim. Özellikle YouTube kanalındaki Naga meditasyonumu mutlaka yani seyredin ve uygulayın. Bu dönem içinde çok önemli bir, e, meditasyon ve video. E, çok da olumlu, çok da pozitif bir etki verir. Evet, sizi öpüyorum. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seven bir can.